Hava atışı sonrası ilk hücum Anadolu Efes'ten gelecek. Perdeyi kullandı Dunston'dan gelen Micic. Zor bir atış ama başarılı. 3 sayılık isabet Shane Larkin'den, bir de faul var. Lomaş 3 sayılık isabet geldi. 3 oyuncu arasına daldı. Şimdi Tolga. Dunston alan yarattı ona, Tolga'nın atışı. Bu da başarılı. Larkin pota altına aktardı. Oradan dışarıya Moerman'ın üçlü isabetli. Adrian Moerman. 3 sayılık atış. Thomas Akyazılı kaçırdı. Hücum reboundu Hakan Yapar'daydı. Bir deneme daha. Bu başarılı. Yiğitcan Turna. Yiğitcan Turna pas Hakan Yapar. Pota altına nefis bir pas.
Müthiş pas.
Basket faul geldi Devontae Upson'dan. Burhan Tuncer. Birazdan Nate Sestina oyuna dahil olacak. Yukatel Merkez Efendi'de basketi bulan Burhan Tuncer. Adam Smith. Upson devrildi. 3 sayılık atış. Smith'ten başarılı. Larkin bomboş. Larkin'in üçlü isabetli. Shane Larkin'in bu basketi. Yukatel Merkez Efendi hücumu Upson. Mitsi savunmaya çalıştı. Upson kolay bir basket. Lomaş. Pozisyon yarattı kendine. 3 sayılık atış başarılı. Lomaş'ın üçlü. Adam Smith. Hollowell'den pas. Smith. 3 sayılık basket geldi.
Evet, boş atışlar kaçmaya devam ediyor.
Lomaş bir deneme daha. Bu da oldu. 7 saniye var hücum sesinin doğmasına. Smith pota altı ile oynadı. Upson. Upson geriye çekilerek atış. Bu da oldu.
Çok zor bir atış.
Devontae Upson. Birazdan değişiklik gelecek. Merkez Efendi'de Larkin 3 sayılık basket. Atışta isabet yok ama ilginç bir pozisyon. Adam Smith. 7 saniye var, erken kullandı. Adam Smith. Adam Smith'le başladı konuk takım.
Üçüncü çeyrek sonunda Anadolu Efes'in sadece 11 asisti var.
Oo.
Derken bir basket daha geldi.
Burhan Tuncer. 3 sayılık atış. Burhan Tuncer. Lomaş. Yukatel Merkez Efendi hücumu. Hollowell potaya kadar yöneldi. Basket faul. Hollowell'in basketi. Moerman. Lomaş Larkin'in eşleşmesi vardı. Dunston smacı vuruyor. Larkin'le baş başa. Lomaş pota altına.
Müthiş bir pas.
Upson iki oyuncuyu uçurdu ve bitirdi.
Lomaş'tan müthiş bir pas. Farkı 4'e çıkarabilecek mi?
Dunston ikinciyi de attı.
Lomaş 3 sayılık atış. Başarılı Lomaş. Bunda da isabeti buldu. Smith pozisyon aradı. Çok zor bir atış. Smith isabeti buldu. 3 saniye, 2 saniye. Micic potaya gitti, blok geldi ona. Hakan çok uzaklardan şansını deniyor. Sinan Erdem de maçı uzadı. Tekrar Doğuş'ta oynadı. Doğuş'tan pas Dunston tamamlıyor. Larkin. Micic 3 sayılık atış. Vasilije Micic. Adam Smith. Hemen cevap geldi.
Zafer Aktaş'ın en istemediği şeye.
Larkin ve Anadolu Efes çok zorlansa da maçı kazanmayı başarıyor. Son şampiyon 94. Yukatel Merkezefendi 93.